Aa, kiralarımız, faturalarımız. Öde öde. Pahalıymış bunlar. Kalbime inecek. Ayakkabılarımız güzeldir. Çok rahat edersiniz. Param olsa da ben de alsam. Param yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki de. <laughs> Şok, şok oldum, konuşamıyorum. Asansör var. Umarım istediğin numaraları bulmuşsundur abim. Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Mükemmel A V M'mizi açtığımız Mall Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, Romaska A V M'miz karşınızdadır efendim. Şimdi hemen içeri giriyorum. Bir stok kontrolü yapıyorum. Arkasından, e, ne yapacağımızı kararlaştıracağız. Şimdi hemen stok kontrolüne giriyorum. Ürünlerimiz, pantolonumuz azalmış mesela. Pantolon alalım. Bir de şu ipek ceketten mi alsak? Ya da biraz beklesek mi? Biz bir pantolon alalım. Onu bir sipariş verelim. Çünkü niyetim şu spor mağazasını artık açmak karşı tarafa. Paramız da varken hemen şu pantolonu şuraya bir dizelim. Bir tane kaldı. Ya, yani açıl. Bunu şöyle içeri koyalım. Tamam. Ee, turuncu da çok gidiyordu. Turuncuyu niye almadık? Turuncudan da alalım biz. Bir daha bir bakıyorum. Hmm. Tamam ya, almayacağım başka bir şey. Aa, kiralarımız, faturalarımız. Öde öde. Aa, biz bunları biraz unuttuk. <laughs> Şunu alalım. Basalım. Tamam. Şimdi, ee, bizim bir çalışana ihtiyacımız var. Kasiyer. Reyon görevlisi de alabiliyoruz. Aa, çok güzel. Tamam, biz bir kasiyer alalım. beş yüz dolar da buna gitti. Merhaba ablacığım, hoş geldiniz. Hemen ben şarteri açıyorum. Para işlesin. Kasiyerimiz ilgilenir. Geliriz biz sonra stoklara bakarız. Ve hop, karşı mağazayı kilidini açıyorum. Buraya spor mağazası açabiliyoruz çünkü diğerleri için seviyemiz yetmiyor. Hemen spor mağazamızı açtık. bir nokta üç K paramız var. Şimdi buranın ürünlerine, e, nasıl bakacağız? Ha, yan taraf, aa, yan tarafta of, çok sushi var, çiçekçi. Ay, çok güzel şeyler var. Tamam. Hemen futbol topu. Uf, çok pahalıymış bunlar. Futbol topu alıyorum. Ee, çok pahalı. Kalbime inecek. Süperstar alalım. Ee, voleybol topu alsam.
Arkadaş. Rugby de alalım. Ya da ay bilemedim. Dur şu üçünü bir alalım. Bunu da buraya mı geliyor? Evet. Hemen fiyatları da ayarlayalım. Ee, valla doksan. Kusura bakmayın yani. Ayakkabı. Ayakkabıları ah, buraya mı koyuyoruz? Evet. yüz elli beşmiş. Hayır. O yüz altmış beştir. Tamam. Bu topu nereye koyacağız? Buraya yerleştiremiyoruz. Buraya da yerleştiremiyoruz. E top elimizde mi kaldı? Ya. Keşke almasaydım ya. Ne kadar saçma. Ha yok, bölmeli bölmeli burası. Heh. Tamam. yüz beştir o. Marka satıyoruz biz. Paramız artıyor bu arada. Diğer şeyleri de alabilirim. Ee, Wilson basket topu var. Bir de şu var. Şu ayakkabıdan var. bir K böyle harcayacağız ama yapacak bir şey yok. Hoş geldiniz abim. Ürünleri diziyorum. Hemen çekilirsen daha güzel dizeceğim. Bu yüz doksandır. Şu diğer topu da bunun yanına dizelim hemen. Bu da yüz otuzdur. Hadi. Biraz fazla oldu bence o ama. Neyse. on, yirmi, yirmi üç. Abi oyun çok iyi. Gerçekten oyun çok iyi. Şimdi sen alışveriş yaparken şu karşı tarafa bir bakalım. Burada çünkü stok durumumuz ne? Uf, hiçbir şey kalmamış. Turuncudan alacağız. Tank alacağız. İpek ceket alacağız. Giyim. Şundan alacağız. Şundan alacağız. Şundan alacağız. Paramız yetiyor mu? Vallahi yetiyor. Tamam. Hemen dizelim. Geldi. Ürünlerimiz geliyor. Sakin olun. Hemen. Nasıl ben koca A V M'ye yeteceğim gerçi <laughs> onu hiç bilmiyorum ama geldim ablam. Özür dilerim. Ee, otuz yedi, yirmi, otuz beş, yedi. Buyurunuz, para üstünüz. Ayakkabılarımız güzeldir. Çok rahat edersiniz. Hiç, e, merak etmeyin. Toplarımız çok sağlamdır. Bu mavi ayakkabımız hele var ya, üf. Size anlatamam. Öyle rahat. Param olsa da ben de alsam.
Param olsa da ben alsam.
Karşı tarafta müşteri bizi bekliyor. Hoş geldin ablam. on beş on altı buyurunuz. Buradaki stok durumumuz şu an iyi gidiyor ya. Buraya hemen şey yapmayacağım. Karşı taraf çok yoğun. Öyle böyle değil. Hepsinden şöyle birer tane alsam param yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki de.
Yetseydi zaten. Şu turuncudan alayım. Siyahtan alayım. Bunu yeni aldık. Bunu da yeni aldık. Bir de jean alayım. Hadi bunları alalım. Aa, arka tarafta da jeanimiz varmış ha. Unuttuk oraya koyduğumuzu. Ay pardon. Kapıdan nefret ettim bu arada. Oo, saat on olmuş bile. Merhabalar efendim. yirmi yedi. Buyurunuz. Paranızın üstü. Fazla mı verdim lan? Ha, on bir verirsem tabii, e, kabul etmez. Fazla versem kabul edersiniz ama. Buyurun. Teşekkür ederim. Kapatıyorum. Hazır mıyız? Beşinci günümüzü tamamladık. Toplam yirmi üç misafir, müşteri. Bu karşı tarafla beraber toplamı mı yazıyor acaba ya? A V M puanımız artmış ve toplam A eksi diyor. Eksi iki bin sekiz yüz doksan. Biz diğerlerine eksi yapmış mıydık ya hiç? Çalışan maliyetimiz var şu an. Faturalarımızı birkaç gündür ödemediğimiz için tabii ki de birikti. Bir sonraki güne hemen hızlı bir geçiş yapıyorum. Altıncı günümüzle başlıyoruz. Hemen buraya geliyorum. Buranın durumu iyi. Şu an arka tarafta neyimiz var? Siyahla kot ceketimiz var. Burada şu an ben bir sıkıntı görmüyorum. Buradan çıkalım. Tamam, hatta açalım. Orayı zaten ben ilgileneceğim için spor marketiyle. Ee, ona göre şey yaparız. Şimdi hemen stok kontrolü, spor mağazası. Bak bunlardan daha hiç almadık. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, sokakla rugby almadık. Ayakkabılardan alalım birer tane de. Paramız yetmiyor. <laughs> Ha, ayakkabıları çıkartalım. Bunları koyacak yerimiz yok ama. Onu ne yapacağız? Şey almamız lazım. Şu ortadakinden almamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika, vazgeçtim. Ben şu eksilen ayakkabıları bir alayım. Onlar bitecek belli. Hatta ucuza mı satıyoruz anasını satayım, anlamadım ki ya. Burada bir depo var. Hemen depoya koyalım. Geliyorum abim, bir saniye. Ürünlerimizi yerleştiriyorum. Geldim.
Onu nasıl yapsam bilemedim şu an. Bir yandan şey yaparken de kafam durdu. O şeylerin fiyatları ne kadar? yedi yüz elli. Bana bundan lazım şu anda. Mecbur alacağız ya. Diğerleri olmadan olmaz. Alalım. O sıra paramız biriksin. Ver abim. yirmi, otuz iki. Bitti. Ayakkabılar gene bitti ya. Arkadaş. Biraz ben fiyatları yükselteceğim ya. Ya bu kadar hızlı bir şekilde tükenmesi de yani biraz şov. Çok mu iyiyiz ne?
Ne diyor bu?
Şimdi şunlardan alıyorum, şundan alıyorum. Param yetiyor mu? Yetiyor. Evet. Tamam, karşı tarafa. Uuu, kuyruğa bak. Geldim. iki yüz elli. Teşekkür ederiz. Gene bekleriz. Karşı mağazamıza da gidip üstünüze yeni kıyafetler alabilirsiniz. üç yüz otuz. yüz altmış beş. Evet, hepiniz kredi kartı verin, tamam mı? <laughs> Benim için kolay oluyor. iki yüz elli. yüz kırk. Gene, e, mağazayı <laughs> boşalttılar. yüz doksan. Bugün de bitirdiğimde stokları temizleyip bir tazeleyeceğim ve fiyatları bir tık daha arttıracağım. Ee, biraz ucuz kaçtı herhalde yani. Çatır çatır bitiyor, mağazada hiçbir şey kalmadı arkadaş. Bomboş şu an burası. sekiz K da paramız oldu bu arada. Yeni lisans falan açamıyoruz biz ya. Yetiştiremiyorum. Buraya da bir eleman mı alsam? Mağazanın kapanması da daha çok var. Bugün bulunamayan ürün için bence çok fazla şey yapacak. yirmi beş, sekiz. Buyurunuz. Bu arada ben niye karşı tarafa gidiyorum ki? Buradan da stok kontrolü yapabilirim. Boşuna kendimi yoruyorum. Baksana, hiçbir şey kalmamış. Neyse, mağazamızı kapatacağız zaten şimdi. A V M'mizi pardon. Çok iyi ya. Burayı açabiliyoruz galiba şu an. Vallahi açabiliyoruz oyuncakçı dükkanı ama açmasam mı? Bekleyeceğim bir dakika. Acele etmeyeceğim. Ee, şu şarteli bir indirelim. Bir sonraki güne bir geçelim. Hemen şeylerimizi, e, yenileriz. Ben bugün gene kira ödemedim bu arada. Şimdi hepsini toplu bir ödeyelim. A V M puanımız çok güzel artmış ve sekiz bin yüz altmış dolar da kar etmişiz. Sonraki güne geçiyorum hemen. Şimdi depoda bir şey var mı burada? Cek, e, pantolon var. Şu pantolonu bir buraya dizelim. Sonra şimdi yavaş yavaş böyle bir sindire sindire. Sadece pantolonumuz var.
Şöyle hepsinden birer tane aldığımda üç K ediyor. Mecbur alacağız. Ne yapacağız almayıp? Yani stokları yenilemezsek para kazanamayız. Nereye takıldım ben ya? Kızım sadece kasada duracağına gelip bir el mi atsan? Dip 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 makineler. Bu ne? İçecek makinesi. İçecek makinemiz nerede? Aa, servisler de var. Sabunluk tuvalet kağıdı. Bunları peki, aa, ürünler, mobilyalar. Bunları alıp mesela tuvaletlere mi koyacağız? Koymamız mı lazım ya da? Aa, buralarda hiç yok. Aa, ay ne bileyim ben. Mesela bunlar nereye gidiyor? Buraya geliyor. Peki tuvalet kağıdını nereye koyuyoruz arkadaş? Tuvaletlerin içine ana koyuyorum. Şöyle bütün tuvaletlere dağıtsam. Abi çok ayrıntılı. Felaket ayrıntılı. Da ben bu kadar şeye nasıl e, yetişeceğim acaba? <laughs> Nasıl olacak o iş? Bir iki tuvalet kağıdı daha alayım. Bir şey daha alayım. Erkekler tuvaletine de koyalım. Bununla alakalı bir yazı geldi mi acaba ya? Vallahi <laughs> şok, şok oldum, konuşamıyorum. İçecek makinesi falan da koyabiliyoruz ama makineler bin iki yüz alacağım. Hadi kola, bunlardan da para kazanacağız yalnız. Aslında mantıklı. Alacağım, deneyeceğim ya. Ne kaybederim? Para kaybederim. Peki bunlar nereye geliyor? Buraya geliyor. Burada neler var? Depo var bir tane. Asansör var. Burada da bir asansör var. Buraları açamıyoruz anladığım kadarıyla. Peki bunu nereye kuruyoruz? Ha, böyle istediğimiz bir yere kurabiliyoruz. Tamam.
Komple dizeyim. Koli niye elimde kalsın ki? beş. Piyasa fiyatı beş. Hayır abi. Ben de bu on. on. Yapacak bir şey yok. on. Başka kim bilir neler var biliyor musunuz? Şeker makinesi. A T M. Oyuncak. Ay çok güzel. Kafayı yiyeceğim bak. Mükemmel. Tamam, daha fazla e, abartmıyorum çünkü <laughs> almam gereken ürünler var. Arka tarafta bir tane siyah ayakkabımız var. Şu top olayı benim çok sinirimi bozdu bu arada ya. Çok fazla fazla. Sokak basketbolu alacağız bir tek buraya. Aa, burası güzel, dolu. Tamam. Şu spor mağazası sokak. Bundan bir sipariş verelim hemen. Gel bakalım. Şu boş olan yer büyük bir olasılıkla. Tamam. Farklı görmediğimiz bir şeyler var mı? Burada bir şey yok. Bir daha bir üst kata çıkayım. Tersten çıkıyor. Abi. E başka kat yok mu ya? Sadece bu kadar mı? Burada yol bitti. Şu karşıda sanki bir şey var gibi. Bakacağım oraya. Oyun da çok akıcı bu arada. Akıcı gidiyor yani. Ha, asansörler. Bir deneyeceğim ya. İndim mi? Vallahi indim. <laughs> Geldim. Mükemmel. Mükemmel bir oyun. Bayıldım. Ee, ne yapayım ben ya? Çok kararsız kaldım. Lisanslar ne kadar? Ama lisans için de şimdi lisans açtığımda doğal olarak ürünleri koruyacak raf vesaire, onlara da para harcayacağım. Ee, sanki yeni mağaza açmak daha mantıklı gibi ya. Yeni mağaza açınca buraya doğal olarak e, eleman almam lazım. Ya da o mağazayı almam lazım. Yani bir tanesini almam lazım ki e, ben bir tanesinde durayım. Adilbas. <laughs> Adilbas mı? Şimdi fark ettim adını. Ee, Wilson'la Adilbas satın alıyorum hemen. Geliyorum abim. Adilbasları şuraya bir dizelim.
Umarım istediğin numaraları bulmuşsundur abim. Tamam. Bugün bittiğinde ben hemen gidiyorum, karşı mağazayı da açıyorum. Sonra geri kalan şeylerle de artık stoklarımızı yenileyeceğiz. Ee, açabilirsek lisans açacağız. Ben niye buraya geldim ki? Burada hiçbir şey kalmamış bu arada. Hemen bir kontrol ediyorum. Ee, Lacoste, Tank ve e, Jean alacağız. Lacoste, Tank, Jean. Aldık. Getirdim ablam. Seslensene abi, karşıdayım. Ürünlerimiz bitti patron. Bir, bir el at diye. Sen de hiç kasadan çıkma ama orada öyle dur. Burada ne var? Topu almışız. Şuraya koyalım. Geldim. yüz yetmiş. Yani, e, şikayet de görmüyorum. Gün sonunda bakalım şikayet olacak mı? Fiyatları arttırdık ya. Ee, eğer şikayet olmazsa bu fiyatlardan devam ederiz diye düşünüyorum. Ama ürünler biraz böyle az az alınmaya başlandı. Çok ürün alınmıyor. Gerçi mağazada çok alabilecekleri bir şey de kalmadı da. Bu tarz oyunlarda genelde lisans açmak gerekiyor. Lisans açtıkça aslında daha fazla ürün satılıyor. Ee, o yüzden inşallah karşı mağazayı açıp buralarında lisanslarını arttırır. Mesela diğer mağazanın iki lisansı var. Bu mağazanın bir lisansı ka-, var. Hani burayı da iki yapıp öyle diğer tarafı iki yapıp böyle sırayla yapsak sanki daha bir hoş olur gibi. Ürün almasam mı diyecektim de e, alacağız mecbur. Çünkü daha günün bitmesine var. Tamam, saat on oldu. Uf, terledim vallahi ha. Üçü de aynı. Bir izleyeceğim lan bunları ne yapıyorlar. Aynada kendine baktı. Burada biri tuvalete girdi. Biri daha tuvalete girdi. Vallahi mükemmel ayrıntılar. Tamam, günü bitiriyorum ya. Siz, sizin tuvaletinizi bekleyemem, kusura bakmayın. Evet, toplam kırk üç. Bulunamayan altı ürün, pahalı bulunan on altı ürünümüz var maalesef. <laughs> dört bin beş yüz on beş dolarda kar elde etmişiz. sekizinci güne geçmeden ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde lisans açar, e, karşı tarafa da yeni mağazamızı açarız diye düşünüyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.